Alt R.
Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Uygulama Akademisi projesinde yine yeni bir anlatımla sizlerle buluşuyorum. Sarper Arıkan ben. Nasılsınız, iyi misiniz değerli dostlarım? Umarım güzel bir haftaya başlangıç yapmışsınızdır. Evet, YouTube kanalımızda WordPress anlatımlarını gerçekleştiriyoruz. WordPress ile kendi sitenizi nasıl kurabileceğinize dair WordPress nedir, ne değildir, bunun üzerine bir video serisi hazırlıyoruz. <clears throat> O video serisinin ikincisiyle sizlerle birlikteyim. Bugün hem WordPress'i kurduktan sonraki ilk videoda kurulum ve genel bilgileri vermiştik. Kurulduktan sonra tema seçimi konusunda hem bir bilgilendirme yapacağım, hem bu bölümü inceleyeceğiz. Hem de ayarlarına göz atıyor olacağız. Şimdi öncelikle WordPress ekranımıza gelelim, yönetim panelimize.
Başlangıç single
Peki yönetim paneline nasıl giriş yapacaksınız? Örneğin www.örnek.com/wp-admin şeklinde, admin admin şeklinde yazınca size bir kullanıcı adı ve şifre ekranı gelecek. Kurulum anında belirlemiş olduğunuz kullanıcı adı ve şifre bilgileriyle birlikte oturum açabilirsiniz. Şimdi ekran okuyucuyla bu yönetim panelini kullanabilmenizin aslına bakarsanız çok kolay olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle kullanabilmeniz için linkleri listeleyerek hareket etmenizde fayda var. Ben F7 ile linkleri listeleyeceğim.
F8. Bağlantı listesi iletiş.
Şimdi burada öncelikle
G. Görünüm. G. Genel. 40. Ayar. Genel. Ayarla.
ayarlarda genel ayarlar var.
Genel. 40. Yazma. 42.
Yazma ayarları var sitemizin.
Okuma.
Okuma, tartışma ayarları, yani bu gelen yorumların yönetimiyle ilgili.
Tartışma. Ortam. 40.
Ortam,
Kalıcı bağlantılar. 46
kalıcı bağlantılar, yani bu sitenizdeki her bir gidilebilecek linklerin nasıl bir formatta görüntülenmesini istiyorsanız ayarlayabiliyorsunuz.
Gizlilik. WordPress hakkında.
Gizlilik ayarımız da yine burada yer alıyor.
Gizlilik.
Şimdi burada önce genelden bir başlayalım.
K, O, T, O, yazma, genel, K, Enter. Genel ayarlar.
Şimdi genel ayarlarda sitemizin başlığı, sitemizle ilgili kısa bilgi ekranda görünsün mü görünmesin mi gibi bölümler var. Gidelim.
Site başlığı yazınız. Sarper Arıkan slogan yazınız. Bir başka Word.
Mesela burada bir başka WordPress sitesi şeklinde varsayılan şablonla gelen bir bilgi var. Bunu istersek tamamen silebilir, istediğimizi yazabilir ya da hiçbir şey de yazmayabiliriz.
Kısaca, bu sitenin ne hakkında olduğunu açıklayın. WordPress adresi URL. Yazınız geçersiz http://sarperarikan.test.
Evet, bu WordPress'imizdeki erişim adresi.
Site adresi URL. Yazınız geçersiz http://sarperarikan.test. Yönetim e-posta adres. Yazınız sarperarikan@gmail.com.
Burada yine yönetim e-posta adresini değiştirebilirsiniz ama kurulumu anında belirlemiş olduğunuz e-posta adresini genelde yani çok da değiştirmeyin. Ama ihtiyaç varsa buradan yapıyorsunuz.
Bu adres yönetim ihtiyaçları için kullanılıyor. Etkinleşmeyecektir. Bu adres yönetim ihtiyaçları için kullanılıyor. Eğer değiştirirseniz yeni adresi doğrulamanız için e-posta ile gönderilecektir. Yeni adres doğrulanmadan etkinleşmeyecektir.
Evet, yeni adres doğrulanmadan göndermiş olduğunuz, yani buraya girmiş olduğunuz yeni e-posta adresi hiçbir şekilde etkinleştirilmeyecektir.
Üyelik. Üyelik grup başlangıcı. İsteyen herkes kayıt olabilsin, onay kutusu işaretli değil.
Bunu işaretlerseniz de bir kullanıcı adı ve şifre ekranı karşımızda olacak sürekli ve sitemiz üyelik sistemiyle girilebilecek ya da kayıt olabilecek bir formata bürünecek. Ama tabii WordPress'in sunmuş olduğu üyelik sistemi çok böyle temel bir üyelik sistemi. Dolayısıyla bunun için eklentilere ihtiyacınız olabilir ya da siz yazabilirsiniz.
Grup sonu. Yeni kullanıcının varsayılan rolü. Açılır kutu abone.
Evet, yeni kullanıcının varsayılan rolü abone.
Site lisanı. Açılır kutu abone. Site lisanı. Açılır kutu Türkçe.
Site lisanı Türkçe.
Zaman dilimi. Açılır kutu UTC+3.
Evet, burada yine zaman dilimi ayarı.
Kendi zaman diliminizde yer alan bir şehir ya da bir UTC zaman dilimi seçin. Evrensel zaman, 202 tarih biçimi. Tarih biçimi grup başlan. 29 Kasım 2021 JFY seçim düğmesi.
Yine burada tarih biçimi.
29 K 2 0 2 0 11 bölü 29 11 20 20 özel özel yazınız JF ön izleme grup sonu. Zaman biçimi. Zaman biçimi grup başlangıcı.
Yine zaman biçimi bölümü.
12.42 H, I seçim düğmesi işaretli. 12.42 H, I, 12.42 PMG, IAS 12.42 PMG, özel, öz, yazı, ön izle, link, tarih ve zaman, ön iz, link, grup sonu, haftanın başladığı gün, grup, haftanın başladığı,
Yine haftanın başlangıç ayarı. Hızlı geçiyorum buraları.
açı, D, ana bölge, link, ile oluştur, sürüm 5, S, ile, link, ana bölge sonu, değişiklikleri kaydet düğmesi.
Evet ve en sonunda değişiklikleri kaydet bölmesi var. Tekrar linkleri listeleyelim ve yazma bölümüne bakalım.
F7, klavyeye, escape, genel, bağlantılı, Y, yazılar, Y, yeni ekle, G, görünüm, G, genel, yazma, enter. Sayfada yaz.
Evet, şimdi yazma ayarlarımız, yani sitemizi de içerik oluşturmayla alakalı bölüm.
E-posta ile yazma, yazma ayarları başlık seviyesi 1.
Şimdi yazma ayarlarında H harfiyle hızlıca gelebildim.
Varsayılan yazı kategorisi, açılır kutu genel.
Varsayılan yazı kategorisini buradan belirleyebiliyoruz.
Varsayılan yazı biçimi, açılır kutu standart.
Burada
Liste, kenar, sohbet, galeri, bağlantı, görsel, alıntı, durum, video, ses,
Gibi formatlar var. Burada standardı belirliyoruz.
S. Dur. Alıntı. Bağla. Galeri. So. Kenar. Standart. Escape. Başlık seviyesi 2 e-posta ile yazma.
Yine e-postayla da doğrudan WordPress'e yazı gönderebiliyoruz değerli dostlar.
WordPress'e e-posta ile yazı yazmak için POP3 desteği olan gizli bir e-posta hesabı ayarlamanız gerekmektedir. Bu nedenle bu adresi çok gizli tutmanız iyi bir fikirdir. Posta sunucusu. Yazınız mail.x yazı. Yazınız 110. Yazı. Yazınız 110. Giriş ismi. Yazınız login@example.com. Parola. Yazınız password. Varsayılan posta kategorisi. Açılır kutu genel.
Evet, burada yine buradan gönderilen yazılar hangi kategoriye gönderilsin benim buradan ayarlanabiliyor.
Başlık seviyesi 2 servisleri güncelle. Yeni bir yazı yayımladığınızda, WordPress otomatik olarak aşağıdaki site güncelleme servislerini uyarır. Boş. Link güncelleme servislerine. Bakın. http://rpc.pingomatic.com/yazınız. Değişiklikleri kaydet düğmesi.
Yine burada üçüncü parti servislerde eğer bir yazı paylaşıldıysa bunları uyarmasıyla alakalı bölüm. Evet, yazma bu şekilde. Okumaya geçelim.
Bağlantı listesi O, ortam, O, okuma, 43 yaz, okuma, 43, enter, O.
Evet, okuma ayarlarımıza bakalım. Şimdi burada da
Ana, başa dön, okuma ayarları, ana sayfa görüntülenmesi grup başla, başlık seviyesi 1 okuma ayarları.
okuma ayarları.
Ana sayfa görüntülenmesi. Ana sayfa görüntülenmesi grup başlangıcı. En son yazılarını seçin düğmesi işaretli. 1.
Burada yine ana sayfanın nasıl görüntüleneceği, yani en son yazılar görüntülenmesi mi görüntülenmesi mi buradan bakabiliyoruz.
Sabit sayfa aşağıda seçin seçim düğmesi işaretli değil. 1-1. Link sabit sayfa.
Sabit sayfayı yine buradan ana sayfa olarak belirleyebiliriz.
Aşağıda seçin. Liste 2 ana sayfa. Açılır kutu geçersiz menü MDAS seç MDAS.
Burada yine istediğimiz ana sayfayı belirleyebiliriz.
Yazı sayfası. Açılır kutu geçersiz menü MDAS seç MDAS.
Ya da yazı sayfasını ana sayfanın sabit sayfası olarak belirleyebiliyoruz.
Liste sonu, grup sonu, en fazla gösterilecek blog sayfası adedi. En fazla gösterilecek blog sayfası adedi yazılabilir döner kutu 10.
Evet, yani en fazla gönderilerinizin kaç tanesinin ana sayfada görüntülenmesini istiyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz.
Yazı. Beslemelerde gösterilecek en güncel kayıt adedi. Beslemelerde ogeler. Beslemelerde gösterilecek en güncel kayıt adedi yazılabilir döner kutu 10. Ogeler. Akıştaki her bir yazı için dahil edin. Akıştaki her bir yazı için dahil edin grup başlan. Tüm metin seçim düğmesi işaretli. Özet seçim düğmesi işaretli değil. Temanız tarayıcılarda içeriğinizin nasıl görüntüleneceğini belirler.
Evet, yine bu da öğelerin nasıl ve ne şekilde görüntüleneceğine dair bir ayar grubu var.
Link haber akışlarıyla ilgili daha fazla bilgi edinin. Grup sonu. Arama motoru görünürlüğü. Arama motoru görünürlüğü grup başla. Arama motorlarının bu siteyi dizine eklemesine engel olmaya çalış onay kutusu işaretli değil. Bu isteğe uymak arama motorlarına kalmış bir şey. Grup sonu. Değişiklikleri kaydet düğmesi.
Ve yine değişiklikleri kaydet seçeneğimiz burada da var. Arama motoru görünürlüğünde yukarıda ayarlayabildiğimizi gördük. Burada özellikle bu ayarı da dile getirmiş olalım.
Bağlantı.
Bununla birlikte siteniz tam bitmeden küçük bir hatırlatma, arama motoru görünürlüğünü pasif durumda da getirebilirsiniz.
O. Ortam. 11-50. O. Okuma geç. Tartışma. 40. Okum. Yazma. Okuma geçer. Tartışma.
Şimdi tartışma, yani yorum sistemi aktif kullanacaksanız neler var bakalım.
44-57. Enter. Tartışma ayarları single left point gun yardım düğmesi dar. Tartışma ayarları varsayılan yazı ayarları. Varsayılan yazı ayarları grup başlangıcı. Yazıda bağlantı verilen blogları haberdar etmeyi dene onay kutusu işaretli. Diğer bloglardan bağlantı bildirimi geri bildirim ve geri izlemeler almaya izin ver onay kutusu işaretli.
Yine burada yazılara yapılan yorumlarda hem yorum içinde kullanılan bağlantıların kaynaklarını bilgilendirme veya kaynakları yönlendirme ile ilgili ayar grubu var.
İnsanların yeni yazılara yorum yapmasına izin ver onay kutusu işaretli.
Mesela bunun işaretini aktive edebilir ya da kaldırabilirsiniz.
Bu ayarlar istenilen yazılar için göz ardı edilebilir. Grup sonu. Diğer ayarları grup başlangıcı. Yazan isim ve site adresini doldurmak zorunda onay kutusu işaretli.
Bu da yine yorum içerisinde özellikle bazı koşulların olmasını sağlayabilirsiniz. Mesela e-posta adresi doğrulaması gibi.
Kullanıcılar yorum yapmak için kayıt olmalı ve giriş yapmalılar onay kutusu işaretli değil.
Kullanıcılar yorumlar için kayıt olmalı ve giriş yapmalılar gibi seçenekler var.
Onay kutusu işaretli değil. Günden daha eski yazıları yoruma kapat yazılabilir döner kutu 14.
Mesela hangi yazıların yoruma açık veya kapalı durumda olmasını istiyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz.
Günden daha eski yazıları yoruma kapat. Yorum yazarı çerezlerinin ayarlanmasına izin vererek yorum çerezleri seçim onay kutusunu göster onay kutusu işaretli. Kademeli yorumlara onay kutusu işaretli. Açılır kutu 5.
Yine burada kademeli yorum sistemini aktive edip yorumların spam'a uğramasını önleyebilirsiniz aslında.
Seviyesine kadar izin ver. Her sayfada onay kutusu işaretli değil. Üst seviye yorumu olacak şekilde ve varsayılan olarak yazılabilir döner kutu 50. Üst seviye yorumu olacak şekilde ve varsayılan olarak.
Evet.
Açılır kutu son. Sayfa gösterilecek şekilde yorumları sayfalara böl. Yorumlar her sayfanın başında. Açılır kutu daha eski. Yorum olarak görünmeli.
Burada yine yorumların sayfalara göre görüntülenme özelliklerini ayarlayabiliyoruz.
Grup sonu. Şu durumlarda bana e-posta gönder. Şu durumlarda bana e-posta gönder grup başlan. Her yorum yapıldığında onay kutusu işaretli. Bir yorum denetlenmek üzere beklemeye alındığında onay kutusu işaretli. Grup sonu.
Yine burada e-posta gönderim biçimini ayarlayabiliyoruz. Yani her yorumda mı yoksa sadece belli bir yazı için mi?
Bir yorum görünmeden önce. Bir yorum görünmeden önce grup başlangıcı. Yorum el ile onaylanmalı onay kutusu işaretli değil. Yorum yazanın önceden onaylanmış bir yorumu olmalı onay kutusu işaretli. Grup sonu. Yorum denetimi.
Yine burada yorum onay ve denetim mekanizması ile ilgili ayarlar var.
Yorum denetimi grup başlangıcı. Eğer bir yorum ve daha fazla bağlantı içeriyorsa onu beklemeye al. İstenmeyen yorumların genel özelliği fazla sayıda dış bağlantı içermeleridir. Yazılabilir döner kutu 2 ve daha fazla bağlantı içeriyorsa onu beklemeye al. İstenmeyen yorumların genel özelliği fazla sayıda dış. Eğer bir yorumun içeriğinde, yazar isminde, web adresinde, e-posta adresinde ya da IP adresinde bu kelimelerden herhangi biri varsa, link denetleme sırasına alınacak. Yazınız.
Yine burada filtreleme uygulayabilirsiniz gelen yorumlara.
Grup sonu. İzin verilmeyen yorum anahtarları. İzin verilmeyen yorum anahtarları grup başlangıcı. Eğer bir yorumun içeriğinde, yazar isminde, adresinde taşınacak. Yazınız. Grup sonu. Başlık seviyesi 2 avatarlar. Bir avatar, sizi bir blogdan diğerine takip eder ve avatar seçeneği etkinleştirilmiş sitelerde yorumlarınızın yanında gözükür. Buradan blogunuza yorum
Yine burada yorum yapanların avatarlarının görüntülenme şekilleri var.
yapan kullanıcılar için avatar gösterilmesi seçeneğini aktifleştirebilirsiniz. Avatar görünümü. Avatarları göster onay kutusu işaretli. En yüksek puan. En yüksek puan grup başlangıcı. GMDAS tüm izleyiciler için uygun seçim düğmesi işaretli. PGMDAS 13 yaş ve altındaki izleyiciler için uygun değil seçim düğmesi. RMDAS 17 yaş ve üzeri olgun izleyiciler için uygun seçim düğmesi işaretli değil. XMDAS yukarı grup sonu. Varsayılan avatar. Varsayılan avatar grup başlan. Özel avatarı olmayan kullanıcılar için isterseniz jenerik bir logo gösterebilir ya da e-posta adreslerini baz alan bir avatar oluşturabilirsiniz. Gizemli kişi seçim düğmesi işaretli. Gizemli kişi. Boş seçim düğmesi boş. Gravatar logosu gravatar identicon ol ident avatar ol avat monster monster retro oluşturulan retro grup sonu. Değişiklikleri kaydet düğme.
Evet, yine burada yorum yapan kişilerin avatarlarını, görsellerin nasıl gösterileceğine dair ayarları dinledik hep birlikte.
Edirne.
Şimdi ortam ayarlarına geçiyorum.
Bağlantı listesi O. Ortam. 11 etiket ortam. 11 O. Okuma. O. Ortam. Tartışma geç. Ortam. Kalıcı bağlantı. Ortam.
Şimdi ortam ayarlarında da yine
Enter. Ortam ayarları single left point angle quotate ortam.
ortam ayarlarında da sitemize özellikle yüklenen ortamların yönetilmesi, yani bu çoklu ortam olabilir, PDF, JPEG veya çeşitli dosyalar olabilir. Bakalım şimdi neler varmış.
Görsel boyutları başlık, ortam ayarları başlık seviyesi 1, başlık seviyesi 2 görsel boyutları, listelenen küçük listelenen boyutlar ortam kütüphanesine görsel eklerken kullanılacak en yüksek piksel boylarını gösterir. Küçük resim boyutu. Küçük resim boyutu grup başlangıcı.
Yine burada görsellerin boyutlandırılması ile ilgili ayarlar var. Dinleyelim.
Genişlik. Genişlik yazılabilir döner kutu 150. Yükseklik. Yükseklik yazılabilir döner kutu 150. Grup sonu. Küçük resmi tam boyutuna göre 40 normalde bu işlem orana göre yapılır onay kutusu işaretli. Orta boyut. Orta boyut grup başla. Azami genişlik. Azami genişlik yazılabilir döner kutu 300. Azami yüksek. Azami yükseklik yazılabilir döner kutu 300. Grup sonu. Büyük boyut. Büyük boyut grup başlangıç. Azami genişlik. Azami genişlik yazılabilir döner kutu 1024. Azami yüksek. Azami yükseklik yazılabilir döner kutu 1024. Grup sonu. Başlık seviyesi 2 Dosyalar yükleniyor. Yüklemelerimi aylık ve yıllık bazda klasörlerde tut onay kutusu işaretli.
Yine burada yüklenen dosyaların arşivlenme sistemini arkadaşlar yönetebiliyorsunuz.
Değişiklikleri kaydet düğmesi.
Ortamda bu şekilde. Özellikle görsel yüklemelerdeki ayarları gördük burada.
Bağlantı listesi O, ortam, kütüphane, 10, etiketler, O, ortam, 11, etiket, ortam, 11, G, görünüm, G, genel, yaz, oku, tart, orta, kalıcı bağlantılar, gizlilik, WordPress, G, kalıcı, Enter, kalıcı bağlantı ayar,
Şimdi kalıcı bağlantılara bakalım. Evet, burada da bağlantıların site içerisinde nasıl görüntüleneceği, yani site içerisinde derken adres çubuğunda.
genel ayarlar başlık seviyesi 2.
Genel ayarlarda ne varmış?
Tabloda 2 sütun ve 6 satır var. Düz seçim düğmesi işaretli değil. http://sarperarikan.test/p=123.
Evet, bu yine bir format.
Gün ve isim seçim düğmesi işaretli.
Gün ve isim şeklinde gösterebiliriz.
1-1. http://sarperarikan.test/2021/11/29/örnek yazı bölü.
Mesela yazılar bu şekilde görünebilir veya
Ay ve isim seçim düğmesi işaretli değil.
ay ve isim
1-1. HTTP sayısal seçim düğmesi işaretli değil.
sayısal şekilde,
1-1. HTTP yazı ismi seçim düğmesi işaretli değil. 1-1.
sadece yazı ismi olarak
http://sarperarikan.test/örnek yazı bölü.
bu şekilde aslında olmasında fayda var.
Özel yapı seçim düğmesi işaret. H yazı ismi seçim düğmesi işaretli değil. Boşluk. Ana böl. HTTP özel yapı seçim düğmesi işaretli değil.
Ya da kendi yapınızda belirleyebilirsiniz.
http://sarperarikan.test. Yazınız bölü yüzde postname yüzde bölü.
Mesela burada yüzde postname gibi bir değişken kullanarak da ya da işte tarih gibi, date gibi bunları link uzantınıza ekleyebilirsiniz, link yapınıza.
Mevcut etiketler. Liste 10 öğeli. Year yazının yılı, 4 rak month yılın ayı, day ayın günü, örneğin 28. A günün saati, örnek minute saatteki second dakikada post-it yazının eş postname zaten kalıcı bağlantı yapısında kullanılmış değiştir düğmesi basıldı. Post-it yazının eşsiz numarası, örneğin 423. düğmesi.
Bunların her birini ekleyebiliyorsunuz. Bakın burada düğmeler şeklinde tanımlatmış.
Postname kategori kategori kısa ismi, A, otu yazar isminin temizlenmiş sürümü düğmesi. Kategori otu yazar liste sonu. Tablo sonu. Başlık seviyesi 2 isteğe bağlı. Eğer isterseniz buradan kategoriler ve etiketler için özel yapılar belirleyebilirsiniz. Örneğin konu şeklinde bir kategori tabanı belirleyebilirsiniz. Böylece kategori bağlantılarınız http://sarperarikan.test/konu/genel/ olarak görünür. Kategori temeli, yazınız.
Yine burada kategorilerin nasıl görüntüleneceğine dair bir bölüm söz konusu. Dolayısıyla buradaki özelleştirmeler açıklamada da dinlediğiniz gibi kategorilerdeki görünüm şeklini etkiliyor.
Etiket temeli, yazınız.
Yine etiketleri de link şeklinde farklı görüntületebilirsiniz.
Değişiklikleri kaydet düğme.
Evet ve değişiklikleri kaydet. Yani burası tamamen bir link yapılandırılma sistemi olarak düşünebilirsiniz.
Edirne.
Şimdi yine
Bağlantı G, güncelleme G, görünüm G, genel, yan, ok, tar, orta, kalıcı, gizlilik.
gizliye bakalım ne var.
Enter. Kalıcı bağlantı. Bulunduğunuz yer. Gizlilik ana bölge. Gizlilik başlık seviyesi 1. İkincil menü gezinme bölgesi. Girilmiş geçerli link ayarla. Link politika rehberi. İkincil menü gezinme bölgesi sonu.
İşte burada yine ekstra ayarlar ve politika rehberi var. Zannediyorum sitenin gizlilikle ilgili politikayı belirleyip bununla ilgili ayarlar yapabilirsiniz.
Başlık seviyesi 2 gizlilik ayarları. Bir web sitesi sahibi olarak ulusal veya uluslararası gizlilik yasalarına uymanız gerekebilir. Örneğin, bir gizlilik gerekebilir. Yeni sayfa, gizlilik politikanız için yardım ve önerileri içerecektir. Sağlamak ve bu bilgileri güncel gizlilik politikası sayfanız ayarlandıktan sonra sayfayı düzenlemenizi öneririz. Veya güncelledikten sonra, gizlilik politikanızı gözden geçirmenizi öneririz. Olabilir. Gizlilik politikası sayfa içeriğinizi link düzenleyin ya da link ön izleyin. Yeni gizlilik politikası sayfanızı oluşturmayla ilgili yardıma mı ihtiyacınız var? Hangi içeriğin ekleneceği ile ilgili öneriler için link gizlilik politikası rehberimize ayraç. Yeni bir gizlilik politikası sayfası oluşturun. Yeni bir gizlilik politikası sayfası oluşturun düğmesi. Gizlilik politikası sayfanızı değiştirin. Açılır kutu gizlilik politikası. Bu sayfayı kullan düğmesi. Ana bölge sonu. Link WordPress.
Evet, bu şekilde yine gizlilik alan sayfamızı oluşturup onunla ilgili maddeleri koyabiliriz. Mesela 5651 gibi yine bazı ülkemizde kanunlar var. Bununla ilgili kişisel verileri koruma kanunu tarzı şeyleri buraya koyabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi ayarlarımız böyleydi. Yine bugün sizlerle paylaşacağım tema bulma. Evet, sitemizi kurduk artık ve biz hemen görsel tarafta bir temaya ihtiyacımız var.
Bağlantı liste, tüm yazılı, T, tüm saate, temalar.
Şimdi burada temaları,
Enter. Temaları yönet simple.
evet, temaları yönet. Şimdi temalarımızı aratarak bulabiliriz.
Yüklü temalarda ara yazın.
Yüklü temalarda ara.
2021 için tem yazınız.
Zaten hazır temayla geliyor ama siz tabii ki zengin tema arşivinden de faydalanabilirsiniz WordPress'in.
Yüklü temalarda ara. Link yeni ekle.
Yeni ekle buradan demeniz lazım.
Yüklü tem link yeni ekle. Enter. Ana bölge. Sayfa tema.
Evet, yeni ekle dediğinizde hangi yöntemlerle tema yükleyebiliyorsunuz?
Tema yükle düğmesi daraltıldı. Başlık seviyesi, özellik filtresi düğmesi, tema yük, yardım düğme, tema yük boşluğu. Eğer elinizde .zip biçiminde bir tema varsa, buradan yükleyerek kurabilir veya güncelleyebilirsiniz. Tema zip dosyası düğmesi.
Burada doğrudan tema zip dosyasını yükleyebilirsiniz.
Özellik filtresi düğme, etkinleştirin düğme.
Ya da
Temalarda ara yazınız. Tema ara nokta nokta nokta.
temalarda ara diyebilirsiniz. Mesela ben burada şöyle
Boşluk. A, C, C, E, S, I, B, L, E.
accessible yazdım. Bakalım bulunacak mı?
Bulunan tema sayısı, 61.
61 tane erişilebilir tema buldu bana.
Sanal
Artık bunlardan herhangi birini tercih edebilirim.
tema listesi başlık seviyesi 2.
H ile de ikinci seviye olarak tema listesi bölümüne geldim.
Detaylar başlık link yükle ocasio. Ön izleme düğme. Yüklü. Detay başlık link 2020 temasını etkin. Link detaylar başlık link yükle unlimited.
Ön iz detay baş link yükle Simone.
Mesela bir tanesini yükleyelim deneme olarak.
Ön izleme düğmesi. Link yükle ön izleme.
Bu arada ön izleme de yapabiliyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman ön izleme ekranı açılıyor ve yüklenmiş gibi sayfaya göz atabiliyorsunuz.
Link yükle Simone.
Şimdi Simon ismindeki temayı bir yükleyelim.
Enter.
Burada yükleye tıkladım.
Tema ek ana menü aynı liste link açılır penceresi var. Tema ekle başlık sev tema yük eğer elini tema yükle düğmesi genişletildi.
Şimdi bakalım.
Eğer tema zip şimdi baş 60 liste 3 link popüler link en link sık kullan listesi özellik temalarda ara yazınız başlık seviyesi 2 detaylar başlık link yükle olacağız ön izle yüklü detaylar başlık link 2020 temasını ek baş det yüklü ön izleme düğmesi link yükle olacağız o ön iz yük det başlık link 2020 teması
Şimdi artık bu yükle kısmına gelmiş olması lazım. Bir göz atalım.
link canlı ön izleme detay başlık link yükle unlimited ön iz yüklü detay başlık link Simone temasını etkinleştir.
Evet. Simone temasını etkinleştirelim.
Baş link Simone tema enter. Ana bölge. Simone temasını etkinleştir link. Temaları yönet single left point'ın
Artık bizim sitemizin teması etkin hale geldi. Bu arada arkadaşlar size yine güzel bir bilgi vereyim. Ctrl Shift N ile birlikte gizli sekme açıp
Ctrl Shift N seçildi. About Ctrl B B B P R R I K N nokta net seçildi.
Sarper Arikan
E S T T
test yazarak ben halbuki bir yönetici oturumu açmıştım. Oturum açılmamış halinde bakabilirsiniz.
Test Enter.
Aynı tarayıcı içinde.
Sayfada 12 böl Sarpera Sarpera aynı başlık seviyesi 1 başlık seviyesi 2 bir başka WordPress Sarper Arikan kişisel web sitem konuşma aynı sayfa bağlantısı içeriye atla.
Mesela neler varmış?
Başlık seviyesi 2 bir başka WordPress mail liste 2 link başlangıç link örnek sayfa. Bulunduğunuz yer. Sarper Arikan kişisel web sitem konuşma bir başka liste sonu. Aynı sayfa bağlantısı. Ara. Main navigation ana makale. Başlık seviyesi 2.
Burada işte sayfanın artık kurulmuş temalı halini görmüş oluyoruz. Pekala arkadaşlar.
Temaları meeting counter.
O zaman tema kurmayı da gördük. Bir sonraki anlatımda yapılandırmalara göz atarız muhtemelen. Bir sonraki anlatıma kadar kendinize iyi bakın. İçerikleri paylaşmayı ve Uygulama Akademisi kanalını takibe almayı unutmayın. Hem ben hem arkadaşlarım yayınlara, videolara ara ara sizlere sunuyor olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dostlarım.